Evet dostlar, katmerler de yapılıyor şu anda. Bizim köyümüzün katmeri gerçekten diğer katmerlerden çok farklı oluyor. Çok lezzetli, bol yağlı yapılıyor. Hamurları yapılırken içlerine yağ da konuluyor. Yine emektar teyzem benim yapıyor şu an. Hem yapılışını da göstermek istedik sizlere. Gördüğünüz üzere önce açtı, içerisine yağlarını koydu ve bunları birbirlerine yedirmek suretiyle birbirine dağıttı arkadaşlar içindeki yağı.
En güzel oluşu bunun şeyinde işte. Tam dur daha.
Tekrar bir üst katına daha tekrar yağ konuluyor. Bunun hamuru arkadaşlar yapılırken de içine un, tuz, biraz maya, yoğurt ve süt ekleniliyor ve birazcık da sıvı yağ eklenerek hazırlanıyor hamuru. Ve daha sonra bu şekilde katlanan şeyler dinlenmeye bırakılıyor. Bir yandan dinlenirken dinlenen hamurları da diğer tarafta annem gördüğünüz üzere birazcık daha büyütüp genişletiyor. Ve sonrasında esas usta halam da. Halam da burada arkadaşlar. Bunu nar gibi kızarmış bu ekmek ocağında arkalı önlü pişiriyor ve pişirirken de yine arkadaşlar her tarafını yağlıyor. Bez şuradaki gördüğünüz tencerenin içerisinde sıvı yağ var. Sürekli ona daldırılmak suretiyle arkalı önlü kızartılarak pişiriliyor ve sonuç itibariyle şu şekilde bizim katmerlerimiz oluyor arkadaşlar. Genelde bunları hayır zamanı da bunlardan bol bol yapılır. Özellikle bayramlarda arife günleri pişirilir, dolaba konur bunlar. Ve gelen giden herkese de ikram edilir arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bir yandan da koyunlar dağa yayılıma gidiyorlar. İşte arkadaşlar köy böyle güzel.
Ocağın üstündeki.
Evet arkadaşlar bakın. Sürekli halam bir yandan çeviriyor, bir yandan da yağlayarak bunun böyle nar gibi kızarmasını sağlıyor. Yani bizler şehirde tabii ki bunları elektrikli olan ocaklar var ya da tüpün üzerinde tavalarda yapmaya çalışıyoruz. Yine iş görüyor ama işte buradaki bu lezzetler maalesef evdeki yaptığımız şekliyle olmuyor arkadaşlar. Bu lezzet bambaşka bir lezzet. Yapanın, emeğe geçen herkesin eline sağlık. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.